Lokman Hekim Esnaf Hastanesi Fethiye'de bir ilke imza attı. Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'ne bağlı butik bir işletme olan SAF hizmete açıldı. Anestezi ve reanimasyon uzmanı uzman doktor Feridun Karadağ, SAF projesinin 3-4 yıllık bir proje olduğuna değindi.
Fethiye'mizin yeni bir değeri olan SAF'ın açılışı için size bilgilendirme yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Hepinizin de bildiği üzere aslında burası daha önceden Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nin de bünyesinde gelişmiş olan, fikir bazında gelişmiş olan ve sonrasında da vücut bulmuş olan bir kuruluş. Her ne kadar işimiz sağlık olsa da sağlığın sadece hastaları tedavi etmekten ibaret olmadığı bilinciyle insanların sağlıklı beslenmeye de ihtiyacı olduğunu, aynı zamanda spor yapmaya da ihtiyacı olduğunu düşünerekten bunu da desteklemek amacıyla SAF projesini düşünmeye başladık. Bu proje yaklaşık 3-4 yıllık bir proje. Amacımız neydi? İnsanlara diyet yapabilecekleri özel uzman diyetisyenlerin eşliğinde diyet menülerinin oluşturulabileceği bir mutfak sunabilmek. Bunun yanında günümüzün en modern spor aletleriyle spor yapılabilecek bir merkez kurmak. Tabii bu proje geliştikçe içine güzellik merkezi ve aynı zamanda insanların keyifli vakit geçirebilecekleri bir pub, bir bar da eklenmesi gündeme geldi ve en sonunda SAF kuruluşunu hayata geçirebildik.
SAF İşletme Müdürü Mehmet Can, 24 yıllık bir tecrübeyle hizmete başladıklarını söyledi.
24 yıllık bir tecrübemizi, hizmetimizi, sağlık hizmetimizi burada taçlandırmak istedik. Son yıllarda giderek artan sağlık problemlerini yemek ve sporla bağdaştırmak istedik. Yani insanlara bunu anlatmak istedik. Diyetisyen, uzman diyetisyenimiz Emine Hanım, hocamız Gül hocamız, onlarla beraber bir bütün olarak mutfağımız insanlara bu sağlık hizmetini sundu. Bu sağlık hizmetinin yanında da insanlar kendini nasıl daha iyi hissedebilir? Özellikle bayan arkadaşlarımız ve hani son yıllarda erkekler de artıyor bu konuda da. Uzman hanım Hilal Hanım lazer, epilasyon, cilt bakımı ve insanların sosyalleşebileceği bir alan yaratmak istedik ve bunda olduğunu düşünüyoruz.
Diyetisyen Emine İyiol Beserek, günümüzde pek çok insanın istediği şekilde alternatif bulamadığına dikkat çekti.
Yaklaşık 6 senedir hastanemiz bünyesinde diyetisyen olarak görev alıyorum. Feridun abimizle, doktorumuzla da beraber çalışıyoruz. Bu proje aslında hastalardan duyduğumuz geri bildirimlerle gelişti. Çünkü pek çok insan dışarıdan yemek yediğinde sağlıklı alternatifler bulamadığını ya da eve yemek sipariş verdiğinde diyetine uygun, lezzetli, sağlıklı bir şey bulamadığını söylüyordu. Bu projeyle biz aslında sağlığına dikkat eden, diyetine dikkat eden insanların da lezzetli yemekler yiyebilmesini, evine sipariş verebilmesini ya da dışarı çıktığında güzel bir sosyal ortam altında ama sağlığını da bozmadan beslenebilmesini sağlamayı amaçladık. Feridun abinin bahsettiği gibi yıllardır çalışılan bir proje bu. Emek emek, adım adım, hemen olsun, hemen çıkalım gibi değil ama adım adım her şeyini geliştirerek yaptık. O yüzden ben de günün belli saatlerinde buradayım. Burada da bir kliniğim var artık. Burada da danışan hasta görüyorum. Hastanemize de belli saatlerde gidiyorum. Burada bulunduğum süre zarfında değerli Fethiyeliler gelip menümüzle ilgili, yemeklerimizle ilgili, soslarımızla ilgili bana danışabilirler. Her şey bizim elimizden çıktı. Tamamen evimizdeki kadar güvenilir durumda. Sosyal ortam olarak güzel, keyifli bir ortamımız oldu. Hepinizi bekliyoruz.
Uzman estetisyen Hilal Çetin de yapılan işlemlerin yanı sıra birçok yenilikle hizmet verdiklerini vurguladı.
Ben de 2,5 yıldır Lokman Hekim Esnaf Hastanesi bünyesindeyim. Bana bu projeyi söylediklerinde çok heyecanlanmış ve hemen hayata geçirmek istemiştim. Buraya başladığımızda lazer epilasyon ve cilt bakım bölümümüz zaten Esnaf Hastanesi'nde de vardı. Onlara ek olarak Fethiye'de ilk defa bizde olan zümrüt ışıltısı uygulamasını ve ozon tedavisini getirdik. Ozon tedavisi kan ozonu ya da kabin ozonu şeklinde değil de bakım ürünlerinin içinde kullanılan, özellikle saçta, çatlaklarda, lekede ve aknede, skar izlerinde çok başarılı olan yeni bir tedavi. Zümrüt ışıltısı da aynı şekilde lekede, aknede, kişinin yaş grubuna, ten rengine, cinsiyetine göre, duruma göre belirlediğimiz tedaviler. Lazer epilasyonda zaten buz başlık diyot lazer kullanıyoruz, son teknoloji elimizdeki. Daha güzel yeniliklerle sizi buluşturmak için buradayız. Teşekkür ederiz.
Profesyonel trajner spor eğitmeni Gül Altuntaş, şehrin kalabalığından ve salonların kalabalığından uzak profesyonel bir hizmet verdiklerini belirtti.
Yaklaşık 10 senedir personal coachluk hizmeti veriyorum. Türkiye Jimnastik Federasyonu hocasıyım ve AFA eğitmeniyim. İlk önce burada izlediğimiz bir yol, kişinin genel olarak her türlü yolu denemiş egzersiz anlamında, şehrin kalabalığında ya da salonların kalabalığından sıkılmış ve bir türlü sonuca ulaşamamış insanlara burada içeride 10 haftalık bir süreçte bambaşka bir insan olma garantisi veriyoruz. Açıkçası kişinin edindiği beslenme ve düzensiz egzersiz alışkanlıklarını değiştirip sedanter vücuttan, yani o durağan halden çıkarıp 10 hafta sonra bambaşka bir insan olma şansı tanıyoruz içeride.